Sevgili öğrenciler, bu haftaki etkinliğimiz tanışma etkinliği. İsimleri yazdığımız bir grafik çalışması yapacağız. Aynı zamanda da grafiti çalışmaları nasıl yapılıyor onları öğreneceğiz. Şimdi bu çalışmada gerekli olan malzemelerimiz resim kağıdı, keçeli boya kalem, kurşun kalem, cetvel. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi öncelikli olarak kağıdınıza isminizi yazabileceğiniz e, zemini oluşturuyorsunuz öncelikli olarak. Harfleri, isminizin, isminizde bulunan harfleri nasıl yerleştireceksiniz önce kağıdın üstüne onu tasarlıyorsunuz aklınızda çizime başlamadan önce ve cetvelle de belli belirsiz nereden nereye yazacağınızı üstten, alttan ve yanlardan çizerek belirliyorsunuz. Bunlar bizim aynı perspektif çalışmalarında ya da bazı çizimlerimizde yaptığımız gibi kılavuz çizgilerimiz olacak. Şimdi belirledim. Benim ismimde altı tane harf var. Siz de kendi isminize göre harflerinizi yerleştirmeye başlayabilirsiniz. Mutlaka bir harfinize çok sevdiğiniz bir objeyi nesneye yerleştirebilirsiniz. Şimdi harflerimizi çizerek başlıyorum. Önce kurşun kalemle çizimimi yapıyorum. Daha sonra kenarlarından tekrar koyu renkte bir kalemimizle geçeceğiz.
Şimdi harflerimi çizdikten sonra L harfi kısmına ben resim öğretmeni olduğum için bir tane fırça resmi ne dönüştürüyorum. Diğerlerine de paletler, farklı şeyler de yapabiliriz. Sizler de mesela çok hoşlandığınız bir sporu simgeleyen ya da çok sevdiğiniz bir çiçek gibi farklı şeyler ekleme yapabilirsiniz. Şimdi çizdikten sonra hepinizin görebileceği şekle getiriyorum. Kenarlarına siyah kalemle geçip sonra da renklendirmeye başlıyorum. Daha sonra da boyarken derinlik ve boyut kazandıracağım çizimi. Önce taslak çizimlerimi yaptım. Şimdi derinlik kazandırdım. Aynı çocuklar perspektif çalışmalarında öğrendiğimiz gibi olacak. Derinlikli çizimler perspektif çalışmalarındaki gibi basit çizgilerle yapılabiliyor. <clears throat> Evet, çizmeye devam ediyorum. Ve boyut kazandırmak için gördüğünüz gibi etrafından böyle derinlik kazandırıyorum. Ve şimdi etrafına istediğim şeyleri ben de ekliyorum. Sonra da istediğim renk tonlamaları yaparak her bir harfi renklendireceğim. Evet, şimdi bunu da tamamladığımıza göre şimdi renklendirme kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kenar kontur çizgilerini bitirdim. Derinliklerini verdim. Şimdi gölgeli kısımlar için griye boyayarak başlayacağım. Bu alt tarafı için yaptığım bu derinlikli kısımlar için gri tonlaması uygulayacağım. Sonra da her bir harfi isterseniz Farklı renklerde boyayabilirsiniz. Kuru boya kullanabilirsiniz, keçeli boya kalem kullanabilirsiniz, kara kalemle yapabilirsiniz. Normal derste kullandığınız kırmızı kalem, kurşun kalemlerle de, tükenmez kalemlerle de bu çizimi oluşturabilirsiniz. Benim şu anda boyadığım gibi tarama teknikleri, çeşitli çizgi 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 boyama teknikleriyle istediğiniz gibi harflerinizin derinlikli kısımlarını boyayarak devam edebilirsiniz. Evet. Bütün renklerimi çıkartayım önce. Ben keçeli boya kalemleriyle yapmayı tercih ettim. Siz hangi boyaları kullanmak istiyorsanız söylediğim gibi kullanabilirsiniz çocuklar. Keçeli kalemle boyuyorsak eğer çizgisel boyamayla geniş yüzeyleri ince uçlu olduğu için çizgisel boyama tekniğiyle boyuyorum her zaman gibi. Bakın yine açık ve koyu tonlarıyla derinlik ve tonlamalar yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi biz boyadıkça, uğraştıkça resim daha da boyut kazanıyor. Yazımız daha da güzelleşiyor. Bütün harfleri aynı renge de boyayabilirsiniz. Benim yaptığım gibi rengarenk de boyayabilirsiniz.
Evet, bu şekilde Evet, bu şekilde boyamaya devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi harflerin hepsini daha da ön plana çıkartacak, derinlik kazandıracak birkaç çizgi ve boyama tekniğiyle yaptığımızı görüyorsunuz. Eminim sizlerin tasarımları da birbirinden güzel olacak.
Harflerimize gözler eklediğimiz gibi eller, kollar, ayaklar gibi böyle bir karaktere bile dönüştürebiliriz. Böyle eklemeler de yapabilirsiniz. Ya da bir harfe, her bir harfe böyle sevdiğiniz bir simgeyi yerleştirebilirsiniz. Tamamen sizin tasarım yeteneğinize kalmış çocuklar. İsterseniz sulu boyayla bile boyayabilirsiniz bu harfleri. Akrilik boyalarınızla. Şimdi etrafına ufak eklemeler de yapıp bitiriyorum.
İsterseniz sonradan biraz daha derinlik kazandırabilirsiniz. Ve bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Sizlerin yapacağı etkinliği de heyecanla bekliyorum. Hoşça kalın.